Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir seri, Hap Bilgi serisine başlıyoruz. Nedir bu Hap video serisi arkadaşlar? Bu seride sizlere 5 dakikanın altında videolar çekerek çok temel hap bilgiler vereceğim. Bu bilgiler sayesinde evinizden akıllı eviniz çok daha kullanışlı ve güzel bir hal alacak. Bugünkü hap bilgimiz kritik bildirimler. Şimdi kritik bildirimin ne olduğunu bir izleyelim, sonra devam edelim. Ekran kaydından da görebileceğiniz gibi kritik bildirimleri kendinize çok ciddi bir uyarı almak istediğiniz vakitlerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Örneğin şimdi ben size bir örnekle göstereceğim. Gaz sensörünüz çok ciddi bir gaz oranı algıladığında bu kritik bildirimi rahatlıkla kullanabiliyoruz. Nasıl kullanıyoruz peki? Configuration tarafına giriyoruz. Automation and Scene'e giriyoruz. Ben bir otomasyon üzerinden bunu sizlere göstereceğim. Otomasyonumuza girdik. Device olarak bir önceki videomda yapmış olduğum akıllı gaz ve duman sensörünü kullanacağız. Bu sensörün değeri %15'in üzerine çıktığı vakitte bana bir kritik bildirim gelmesini istiyorum ben. Action tarafına geçtiğimde Call Service'i kullanacağım. Call Service'te Notify benim telefonuma gelmesi gereken bir bildirim var burada. Notify ben mesaj olarak yanıcı gaz yüksek mesajı gelecek. Title olarak da dikkat mesajı gelecek. Az önceki ekran kaydında gördüğümüz gibi. Peki bu bildirimi kritik yapacak olan paragraf ne oluyor? O da şurada data kısmına geliyoruz. Dataya bir tik atmayı unutmayın. Ardından aşağıya bu yazmış olduğum kodu buraya yapıştırdığınız zaman hem artık kritik bildirim sesi olarak bildirim size gelecek hem de yukarıda artık kritik bildirim yazacak. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoları paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da önermeyi unutmayın. Daha fazla kişiye ulaşabilmeyi çok istiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.